Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah olur uyanınca. Her şey yine aynı kalsa. Atam yeri, atam yeri, seni çok seviyorum andım.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Bu benim bayramım, gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hepsinin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hepsinin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hepsinin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hepsinin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Unutma, unutturma.
Bu gelen bizim bayramımız, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Çocukların dileği, çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda pırıl pırıl, saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk. Dünyadaki bütün çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Tepeden tırnağa gülleri.
Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar, hep verirsek el ele.
Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Hayır, sakın yolunda kalma sen, dağları yıkan gücünle sars yerleri. Atam diyor, övünç oluş güven, durma yürü, haydi ileri. Dü- yirmi üç Nisan bayramımızı kutluyorum.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Atamızın bize emanet ettiği yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzer yansacak.
Sönmeden yurdumun üstünde tütane sonacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, dir o benim milletimin sancak. Çatma kurban olayım, çehrenin adı hilal. Kahraman uğruma bir güne şiddet bu ceren olmaz öyküler. Kanlarınız sonra helal hakkıdır, hak ata milletimin istiklal.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ev, evde kal Türkiye'm en büyük Fenerbahçe.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Atatürk seni seviyorum.
On sekizde bir bahar günü, atamız feneri
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan sana armağan etti Ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevinçliyiz hepimiz, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Her baharda gelirsin, küçükleri seversin, dünyamızı süslersin. Bugün yirmi üç Nisan, Türk milleti kükredi, düşman içi titredi, tek karış toprak vermedi. Bugün yirmi üç Nisan. Vatanımız işgal olmuş, her tarafı düşman dolmuş, karşısında Türk'ü bulmuş. Bugün yirmi üç Nisan. Atamızdan bize hediye, çocuklar sevinsin diye. Küsmek darılmak niye? Bugün yirmi üç Nisan. Gülelim, oynayalım, zevk alalım dünyadan. Düşmanı çatlatalım. Bugün yirmi üç Nisan.
Atatürk çocuk olmuş, çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş, bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar, ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar, çınlasın.
Yeryüzünde barış türküleri. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Fenerbahçe.
Türk'üm.
Türk'üm.
Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden.
Özümden.
Çok sevmektir.
Çok sevmektir.
Ülküm.
Ülküm.
Yükselmek.
Yükselmek.
İleri gitmektir.
İleri gitmektir.
Ey büyük Atatürk!
Emir kokutur.
Açtığın yolda,
Açtığın önünde,
açtığın yolda,
açtığın önünde,
gösterdiğin, hedefe,
gösterdiğin devete,
durmadan,
durmadan,
yürüyeceğime,
yürüyeceğime,
ant içerim.
Ant içerim.
Varlığım, Türk varlığına,
Mağara, Türk bayrağına
armağan olsun.
Armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Mutlu Türk'üm diyene. yirmi üç Nisan. Nasıl sevmeyiz lan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslendi dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşman yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuz korusun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Çocuk bayramımız herkes kutlu olsun. Nasıl sevmeyiz Nisan? Bugün, oy, bugün yirmi üç Nisan. Bak süslendi dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik olsun, sen Türk olsun. Yurdumuz korusun, yaşasın yirmi üç Nisan.
Rahat et sen atam, milletin senin izinde. İlkelerinde adım adım üreterek gelişiyoruz. Çağdaş bir toplum yaratıyoruz. Namın sürüyor yüzyıllardır. İlim, irfan sahibi, saygı ve sevgi dolu, aklı ve vicdanları, vicdanı hür nesiller yetişiyor. Ilık esen, ılık esen rüzgarlar nefes alıyor bize. Yetişiyor nesiller, üzülüyor senin için. Zaman akıp gidiyor, üzerimizde al bayrak. Ne güzel dalgalanıyor canım sana feda, ülkem canım ülkem. Yolumuz uzun, ışıkları yaktık. Laikle ışıldayarak koronavirüsü engel değil. Ulusal bayrağımızı kutlamaya tek bir yürek olduk. Layıkla yaşıyoruz. Ulusumuz egemen. Okullar kapalı olsa da lazım her yerde. Süsleyelim evleri. Ulusumuz hazır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek, çocuk demek, Tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Ben bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkı söyler alkışlarım. İlk Nisan'ı kutlarım. Bu benim bayramım. Yine uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. Üç Nisan'ı kutlarım. Lar küçük beyler, büyüğümüzü bekler. Olmak ister. Hayaller. Bu benim bayramım. Balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. Üç Nisan'ı kutlarım. Bu benim bayramım. Ve uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım.
yirmi üç Nisan söyledi. Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak, bu ülkeyi koruyacak. Yine biziz çocuklar. yirmi üç Nisanların zevki çok fakat yarın. Güç işimiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Atalardan şan alan, böyle temiz kan alan. Yalnız biziz çocuklar. Türk'üz. Ne mutlu bize. Bu bayram kutlu bize. Eğleniriz çocuklar.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. En büyük Fenerbahçe.
Egemenlik bizimdir, şenlik bizimdir, bu şenlik bizimdir. Geldi yirmi üç Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenelim, yinelim, coşkuyla övünelim. Geldi yirmi üç Nisan. Bayrakları aralım, alanlara dalalım. Hepimiz bir olalım. Geldi yirmi üç Nisan.
Atatürk'ün dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. Fenerbahçe şampiyon olsun.
Merhaba, ben Beril Şimşek İnegöl. Size yirmi üç Nisan'la ilgili şiirimi okuyacağım. yirmi üç Nisan. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
yirmi üç Nisan bugün. Çocuklara mutlu gün. Sevinin, koşun, gelin. yirmi üç Nisan bugün. Tanrı sizi korusun. İyi Türk çocuğusun. Ne Hakan ne de Sultan, egemenlik ulusun.
yirmi üç Nisan kutlu
olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Atatürk'e teşekkür ederiz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bugün bizim bayramımız.
Bugün bizim bayramımız. Yaşasın çocuklar.
Geldi çocuklar, hey hey, yirmi üç Nisan. Yüce Atadan, hey hey, bize armağan. Kutlu olsun hey hey hey, kutlu olsun hey. Kutlu olsun hey hey hey, kutlu olsun hey.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünlere verene. Bizim için harcanan başa gitmez emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Harı mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bize, onu yükselten bir el yirmi üç Nisan. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçükleri korumak, büyükleri saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bence yirmi üç Nisan dünyadaki Tüm çocukların sevinçle buluştukları gündür. Her yirmi üç Nisan'ı coşkuyla kutlar, atamı saygı, minnet ve özlemle anarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bu bayram bize hediye geldi yirmi üç Nisan. Haydi eğlenelim her an. Ay yirmi üç Nisan mutlu oluyor insan.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Her bir bu sonra padişah oldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa buldu biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese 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 kutlu olsun.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun, yaşasın yirmi üç Nisan.
Ben Ecrin Meyra Doğan. Bugün sizlere yirmi üç Nisan şiiri okuyacağım. yirmi üç Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Her şeyi bilen yurduna güven sen ol çocuğum. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun bizlere Atatürk'ten hediye. Haydi çocuklar birlikte bugün yirmi üç Nisan. Yılda bir kere gelir, bizlere neşe verir, yüzleri gülümsetir. Bugün yirmi üç Nisan biricik atamızdan hepimize armağan. Çocuklar sevgiyle koruyalım el ele.
Atamızın bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm Türkiye ve Fenerbahçe ailesine kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, görün, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak günümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Evde kal, Fener'le kal Türkiye.
Bugün yirmi üç Nisan. En güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım. Bugün yirmi üç Nisan. İşte neşe, işte haz, bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şeref şan bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü bugün en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün Atatürk'ten armağan yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.